Çok aziz ve de çok muhterem Müslümanlar, aziz cemaati Müslümin, yine dersimize bir dua ile başlayalım. Buyurun, amin. Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Camimizdeki cemaat ve bizi sosyal medyada takip eden bütün kardeşlerimiz olarak niyet ederek Ya Rabbena ya Rabbel alemin. Hepimize kamilen, yakinen, şuhuden, uyunen, sıddıkan iman nasip eyle ya Rabbi. Ehli sünnet vel cemaat ölçüsü ve mezhebi üzerine yapmış olduğumuz bu imanımızla beraber güzel dinimizin, şer-i şerifin bütün ibadetleriyle ibadet etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Farzları, vacipleri, sünnetleri, müstehapları bir hakkın yerine getirmeyi, şekten, şirkten, şikaktan, küfürden, nifaktan, sui ahlaktan, sui akıbetten, riyadan, gösterişten, sum'adan, fuhşiyattan, münkerattan, sum'adan, ucuptan, kibirden Ya Rabbi sana sığınıyoruz. Bizleri lütfen ve keremen koru ve muhafaza eyle Ya Rabbi. Taklidi olan imanlarımızı tahkike, riyaen yapmış olduğumuz ibadetlerimizi de ihlasa tebdil eyle Ya Rabbi. Ya Rabbena Ya Rabbel Alemin. Gazze'yi, Filistin'i, Arakan'ı, Doğu Türkistan'ı, Myanmar'ı, dünyanın her yerindeki İslam adına, din adına gayret gösteren kardeşlerimizi galip ve muzaffer eyle ya Rabbi. Rahmetinle, lütfunla, kereminle, nusretinle taltif eyle ya Rabbi. Küfrü ve ehlini hakir, rezil, perişan eyle ya Rabbi. Gün be gün İslam'ın zaferini görmeyi, yaşamayı, öğrenmeyi, bilmeyi, hissetmeyi, sevmeyi ve hayatımıza tatbik etmeyi nasip eyle. Şer-i şerifin tahtında, sünnet-i seniyyenin tahtında uzun yıllar hayat sürmeyi, sağlık, sıhhat, afiyetle hayat sürmeyi bizlere nasip eyle. Amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinden geçirmiş oldukları dünyevi ve uhrevi arzu ve isteklerimizi, amansızlık ve çaresizliklerimizi sana arz ediyoruz. Sana zor yok ya Rabbi. Her şey senin için kolaydır. Lütfen ve keremen hayır isteklerimizi kabul eyle, ihsan eyle, izaz eyle. Hayır istiyoruz diye şer istemekten de bizleri muhafaza eyle. Neslimizi ve zürriyetimizi ilâ yevmil kıyam dini mübini İslam üzere daim eyle.